Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber,
Hep muhabbet eden tat, dostluk aşkıyla yanan gönüllere, hak için cömertçe veren ellere, canı gönülden merhaba. Gerçekten kendini bilenlere, beraberken hem gülüp hem güldürenlere, ruhunda birikmiş nefret lekesini sindirenlere, canı gönülden merhaba. Gönlünde dostluk fidanı dikenlere, gül ekenlere, güzellikle iyiliğe boyun bükenlere, canı gönülden merhaba. Erenler, evliyalar, aşk ile yananlara, dünya görüşlerine ve tefekkürüne kananlara, dilek ile katılanlara, gönülden sevgili misafirlerimiz, kıymetli konuklar, akşamın bu güzel saatinde Sargın ve Taşlıalan ailelerinin biricik evlatları Dilek ile Arif'in bu kutlu ve mutlu merasimini icra etmek üzere burada toplanmış bulunuyor.